Almanya'dan gelen arkadaşım, canım arkadaşımla buluştum. 5 yıl birlikte vakit geçirdiğim, Almanya'da görev yaparken olan, bana çok destekleri olan canım arkadaşımla buluştum. Şu anda onunla birlikteyiz ve bugün akşama kadar sizlerle Gençlik Parkı'ndayız. Bakın ben de çok uzun süredir gelmiyordum. Bugün Serpil'in hatırına geldim. Hem de çekim yapayım dedim. Burada kocaman bir, evet, havuz. Bakın girdik. Çok güzel, çok düzenli, çok temiz olmuş. Gerçekten burada panolar var. Nereye gitmek isterseniz oraların panoları var. Gerçekten park çok güzel olmuş. Ankara'ya geldiğinizde mutlaka gelip görenler olmuştur. Ankara halkı zaten bilir. Benim de çocukluğumun parkı. Çocukluğumda çok güzel anılarımın olduğu parkı. Annem bizi sürekli getirirdi buraya. Ve burada düğün nikah salonu vardı. Orada çok nikaha gelmişimdir. Çok nikahlara geldik. Nikahlar orada yapılırdı eskiden ama şu anda alternatif çok fazla. Bakın burada bir sürü kafeler var. Şimdi daha yeni girdik. Daha çok gezeceğiz. Belki burada tekneler falan da var. Onlarla bir tur da alırız. Şimdilik sizlere bir merhaba dedik. Arkadaşımla birlikte gezimize devam edeceğiz efendim.